Merhaba arkadaşlar. Size bir duyuru yapmak istiyorum. Duyurumuz şu. Yeni bir şeye başlayacağız. Ee, yeni bir video bölümüne başlayacağız. Videomuzun ismi Kim Diamond. O Kim Diamondyoner olmak ister gibi bir şey yani. Kim milyoner olmak ister, Kim Diamondyoner olmak ister versiyonu. Evet arkadaşlar. İnanmayanlara Diamond'ımızı gösterelim. Evet, oturabiliriz koltuğumuza. Oo, hayır hayır. Ben bunun yapımını göstermiştim size. Evet. Buna da oturalım. Fuck. Buna da oturabiliriz. Buna da oturacağız, oturabiliriz. Ve diamondlarımız. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane altmış dörtlük diamond'ımız var. Bir tane de yirmi dörtlük diamond'ımız var. Evet, yarışmamızı yapacağız arkadaşlar. En geç iki hafta başlarız yarışmaya. Ve size göstereceğim. Yarışmaya katılmak istiyorsanız server kurun. Ya da ben kurarım. Skype adresinizi verin arkadaşlar falan böyle. Ama biraz zor ulaşabilirim. Siz verin yine. Biz size ulaşacağız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Eğer beğeni gelirse en yakın zamanda videoyu başlayacağım. Beğeni gelmesini falan bekliyorum. Gelmese de yine başlatacağım ama gelirse daha erken başlatırım. Kim Diamondyoner olmak ister ve Diamond.